Tarihi, iklimi ve doğasıyla dikkat çeken Fethiye, mavi ile yeşilin buluştuğu dünyanın nadir güzellikteki şehirlerindendir. Bu güzel şehre yapılan her türlü hizmet, belediyemizin görevi olduğu kadar aynı zamanda gurur kaynağıdır. Fethiye Belediyesi çevresel konulara verdiği önemle ve çevreye yaptığı yatırımlarla büyükşehir belediyeleri de dahil olmak üzere diğer yerel yönetimlere örnek olacak çalışmalara imza atmaktadır. iki bin yılından bu yana yürütülen geri kazanım projesiyle Life Çevre Ödülü alan belediyemiz, başta Tema Fethiye temsilciliği olmak üzere ilgili sivil toplum örgütleriyle işbirliği içerisinde şehrimizde yapılan tüm çalışmalarda doğal güzellikleri koruyarak kullanmayı ilke edinmiştir. Fethiye Belediyesi'nin yaşanılabilir bir çevre için yaptığı başlıca çalışmalar, ambalaj atıklarının kaynağında ayrı toplanması, bitkisel atık yağların toplanması, atık pillerin toplanması, tıbbi atıkların kaynağında ayrı toplanması ve sterilizasyonu, ömrünü tamamlamış lastiklerin toplanması ve bertarafı, çevresel gürültünün kontrol altına alınması, deniz ve kıyı kirliliğini önleme çalışmaları, kanalizasyon ve arıtma sistemi, katı atıkların toplanması ve düzenli depolanması, kişi başına düşen yeşil alan miktarının dünya standartlarının üzerine çıkarılması şeklinde sıralanabilir. Fethiye Belediyesi tarafından yürütülen geri kazanım projesiyle iki bin on bir yılının on aylık sürecinde iki bin yedi yüz yirmi bir ton ambalaj atığı geri kazandırılmış ve bu sayede kırk altı bin iki yüz altmış bir ağaç kesilmekten kurtarılmıştır. Devam eden bu çalışmamızda halen her dokuz dakikada bir ağaç kurtarılmaktadır.
Doğayı ve çevreyi korumak adına yapılan çalışmalar sırasında da temiz enerji kullanımının önderliğini yapan Fethiye Belediyesi, çağdaş yaklaşımıyla çevreci bisikletleri hizmete sokmuştur. Bu sayede sadece bir ayda üç bin yedi yüz elli kilogram karbondioksitin atmosferden uzak tutulması sağlanmıştır. Bitkisel atık yağların toplanması çalışmasıyla son iki yılda toplam doksan milyon ton su kirlenmekten kurtarılmıştır. Fethiye'de bir tek pilin çöpe atılmaması için yüz elli yedi noktada atık pil toplama merkezleri oluşturulmuştur. iki bin on senesinde üç bin kilogram, iki bin on bir senesinde iki bin üç yüz altmış kilogram atık pil toplanmış, bu kimyasal atıkların toprağa karışması engellenmiştir. Fethiye Belediyesi'nin insana ve çevreye karşı sorumluluğunun ön plana çıktığı Mavi Kapak kampanyası, iki ay gibi kısa bir sürede yüz altı bedensel engelli vatandaşı tekerlekli sandalye sahibi yapmıştır. Kampanyamızda bir Türkiye rekoru kırılırken plastik atıkların doğaya olan zararlı etkileri üzerine dikkat çekilmeye çalışılmıştır. iki bin on senesinde yüz elli, iki bin on bir senesinde yüz elli sekiz ton ömrünü tamamlamış araç lastiği yeniden kullanımının sağlanması için lisanslı firmalara nakledilmiş, toprağa terk edilmemiştir. Bu sayede yaklaşık iki yüz bin kilogram karbondioksitin atmosfere salınımının önüne geçilmiştir. Tehlikeli atık kapsamına giren tıbbi atıklar, evsel atıklardan ayrı toplanmakta, lisanslı araçlar vasıtasıyla Denizli'de bulunan tıbbi atık sterilizasyon tesisine nakledilmektedir. Bu teknoloji sayesinde tıbbi atıkların niteliği evsel atık niteliğine indirgenmekte, hiçbir şekilde toprakla buluşturulmamaktadır. Fethiye Körfezi'ni ve çevresinde bulunan koyları teknelerden kaynaklanan kirlilikten korumak için Fethiye Belediyesi tarafından Fethiye Limanı Atık Alım Tesisi kurulmuştur. Günübirlik ve charter teknelerinin sintine ve evsel atıklarının alımı için yapılan kırk sekiz atık alım ünitesinin devreye girdiği sistemle denizlerde yaşayan canlıların büyük bir kirliliğe maruz kalmaları önlenmiştir. Özel Kalem Dergisi'nin iki bin on yılı Sürdürülebilir Çevresel Gelişme kategorisinde atık alım tesisiyle Fethiye Belediyesi en iyi yerel yönetim ödülüne layık görülmüştür. Deniz kirliliğinin önlenmesi amacıyla otuz Temmuz iki bin altı tarihinde Kıyı Gözlem İstasyonu açılmıştır. Deniz suyundan alınan anlık numunelerle mikrobiyolojik testler yapılarak deniz suyundaki değişim sürekli olarak takip edilmektedir. iki bin üç yılında işletmeye alınan Fethiye Belediyesi Evsel Nitelikli Atık Su Arıtma Tesisi birçok ödülle onurlandırılmış, bölgenin en iyi işletilen arıtması seçilmiştir. Böylece doğrudan denize ve toprağa deşarjın önüne geçilmiştir.
Toprak kirliliğinin önüne geçilebilmesi için katı atıkların düzenli depolanması sağlanarak vahşi depolanma anlayışı terk edilmiştir. Fethiye Belediyesi'nden ve civar belediyelerden kaynaklı günde yaklaşık iki yüz elli ton çöp çevreye zarar vermeyecek şekilde Fethiye Belediyesi tarafından bertaraf edilmektedir. Tema Vakfı Fethiye Temsilciliği iki bin dokuz senesinde tesisi işletimindeki yenilikçi anlayışıyla teşekküre layık görmüştür. Tesis, işletimindeki başarıyla valilik tarafından iki bin on bir senesinde bölgenin en iyi deponi tesisleri arasında gösterilmiştir. Belediyemiz eğlenmek güzeldir ama başkalarını rahatsız etmeden sloganıyla gürültü denetimlerini ve kontrollerini de sürdürmektedir. Fethiye Belediyesi yapılan çalışmalara ilave olarak önümüzdeki dönemlerde elektronik atıkların çöpe karışmamasını ve ekonomiye kazandırılmasını, hafriyat atıklarının değerlendirilebileceği bir tesisin inşasını, düzenli depolama tesisinde kompost elde edilebilecek bir modern tesis kurarak evsel atıkların da geri kazanımını ve kıyı gözlem istasyonu bünyesinde uluslararası normlarda akredite bir çevre laboratuvarı oluşturmayı planlamaktadır. Fethiye Belediyesi çevre ve geri kazanım projeleri halkımızın büyük desteğiyle Doğa Dostu Belediye Mavi Yeşil Fethiye sloganıyla artarak devam edecektir. Unutmayalım ki herkesin Fethiye'miz ve çevremiz için yapabileceği bir şeyler vardır.